Anne. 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 Anne.
Ne oldu Hulusi anneciğim? Topla mı düştün? Ne yapıyordun? Topla mı oynuyordun anneciğim? Neren ağrıyor? Bacağını mı acıttın?
Bacağım ağrıyor.
Kıyamam ben sana. Getir bakayım bacağını anneciğim. Dur bakayım anneciğim, ne oldu bacağına? Aa, Hulusi birazcık kanamış anneciğim bacağın. Acıyor mu? Neden yaramazlık yapıyorsun?
Anne ben kendim.
Bak bacağını kanatmışsın. Yaramaz Hulusi. Acımıyor değil mi? Aa, dur yara bandı getireyim, tamam mı sana? Hulusi getirdim yara bandını. Getir bakalım, takalım anneciğim. Acıyor mu?
Evet. Ben açayım anne.
Hadi aç bakalım. Yaraya yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Tamam. Hadi bakalım. Güzel güzel oyna, tamam mı anneciğim?
Anne! Anne! Anne!
Hulusi ne oldu yine anneciğim? Ne yaptın? Nereden düştün? Kaykaydan mı düştün?
Kolum ağrıdı.
Kolun mu acıdı? Aç Hulusi. Hii, anneciğim ya. Anneciğim ya. Gördün mü? Anneciğim kolun kanamış.
Anne.
Ne yapacağız?
Islak mendil alak mı?
Islak mendille mi silelim? Yara bandı yapıştıralım mı? Otur da yara bandı getireyim ben. Al Hulusi, ıslak mendille silelim ilk önce, sonra da yara bandımızı yapıştıralım, mikrop kapmasın değil mi? Getir. Getir. Şimdi de yara bandımızı takalım. Hulusi getir bakalım kolunu.
Anne ben takacağım.
Yapıştır hadi. Ah yaramaz Hulusi, her tarafını kanattın. Neden durmuyorsun anneciğim? Yaramazlık yapıyorsun hep.
Hep yara bandı tak.
Her yerin yara bandı oldu. Aa, ne oldu, geçti mi şimdi? Açıyor mu?
Aç.
Tamam o zaman. Hulusi tamam mı? Hadi git de otur şuraya. Hadi otur oraya. Sakın yaramazlık yapma, tamam mı? Tamam mı?
Tamam kulaktan anne.
Tamam, güzelce oyna. Benim işim var. Hadi.
Hulusi anneciğim yeter artık. Yine mi düştün? Aa, anneciğim yanağın kanıyor. Hii. Ya ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim anneciğim, yerinden kalkma dedim değil mi? Dur yara bandı getireyim dur.
Ya.
Hulusi gel hadi anneciğim, yara bandını getirdim. Gel yüzüm. Çok mu acıyor? Niye ağlıyorsun anneciğim ya? Anneciğim tamam. Çok mu acıyor anneciğim? Dur. Şunu yapıştıralım da geçsin annem. Yaramazlığın sonucu ya Hulusi ya. Hiç durmuyorsun ama anneciğim ya. Ne yapacağım ben seninle? Bak her yerim yara bandı oldu. Her yerin yara oldu. Hulusi gel şu küçük koltuğa geç bakalım. Otur. Otur. Bekle tamam mı beni? Hulusi çözümü buldum.
Hayır.
Seni bantlayacağız.
Hayır.
Hiç yerinden kımıldayamayacaksın anneciğim. Seni bantlayacağım. Orada duracaksın. Fatma bantlayalım mı bunu? Hadi bakalım.
Hayır.
Hulusi. Fatma bu hep yaramazlık yaptı. Gördün mü elini yüzünü? Bak kolunda var. Her yerinde yara var.
Hayır.
Hadi otur otur. Otur anneciğim. Otur otur. Hadi saralım bunu buraya. Hadi sar Fatma hadi. Bunu buraya bantlıyoruz arkadaşlar. Hulusi çok yaramazlık yaptığı için Hulusi'ye ceza veriyoruz.
Evet.
Nasıl, memnun musun? <laughs> Hulusi yaramazlığın sonucu.
Çıkarım ki.
Bantlayalım mı Fatma biraz daha?
Ya.
Ayaklarını bantlayalım. <laughs> Orada kal. Yaramazlık yapma. Biraz da dinlenmiş olursun. Değil mi Fatma?
Kollarım. Ellerini şöyle. Getir bakayım ellerini. Yaramaz.
Yaramaz Hulusi. Tamam Hulusi. Hulusi orada kal tamam mı? Biz gidiyoruz. <laughs>
Ayaklarını çıkartacağım.
Orada kal Hulusi yaramaz. Aa, çıkartıyor. Çıkartıyor Hulusi. Hulusi dur çıkarma. Hulusi dur.
Oh, elini çıkart.
Aa, elini çözemez ki. Ay çözdü ya Fatma. Aa, kurtardı kendini bantlardan. Hulusi. Hulusi biraz dinlenecektin ya.
Bal çıktı.
Gel buraya gel bantlayalım biraz seni gel.
Hayır.
Gel bakalım gel gel gel. Gel Hulusi gel. Gel.
Hayır, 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 hayır.
Gel yaramazlık yapıyorsun ama gel sen.
Bu sefer ayakta. Hayır, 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 hayır.
Gel. Gel Hulusi. Gel bantlayacağız seni. Gel yine bantlayacağız. Gel kaçma. Aa.